Kıymetli arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir privacy policy noktamız vardı. Hatırlarsınız, gizlilik sözleşmesi. Uygulamamızı Play Store atarken bir problem yaşamıştık. Şimdi buyurun gizlilik sözleşmemizi yazmaya başlayalım. Ben birazcık araştırma yaptım. Nedir, ne değildir, nereden bulabiliriz bu arkadaşı vesaire diye. Repository pattern, Solid Principles. Arkadaşlar şöyle Sociopix diye bir abimiz var. Hoş bir uygulama. Kendisi beğendiğiniz fotoğrafları çerçeveleyip size paketleyip gönderiyor. Siz dijitallerini gönderiyorsunuz onları anladığım kadarıyla. Bakın böyle böyle çeşit çeşit şeyleri var. Buraya niye geldim? Buraya şu yüzden geldim. Gizlilik sözleşmesi örneği arıyorduk. Bu arkadaşların Google Play'deki uygulamalarına gittim. Hemen aşağıda bakın yorumların altında uygulamaya ait detayların olduğu yerde bir gizlilik politikası adresi var. Buraya bastım. Terms of Use var. Önce hani kullanım sözleşmesi. Bizden bunu istemiyor. Bizden sadece privacy policy, yani gizlilik adına bir şeyler istiyor Google. Sociopix'te ne demiş? Privacy policy noktasında ona bir göz atalım dedim. Mantıklı, güzel şeyler var. Biz de buradan esinlenip hemen kendi privacy policy'mizi yazacağız. Sociopix.com 128 bit SSL şifreleme sistemiyle korunmaktadır. Sistemimize kaydetmiş olduğunuz kişisel bilgilerinizin güvenliği bizler için her şeyden daha önemlidir. Sociopix'ten alışveriş yaparken kullandığınız kişisel bilgiler başka kurum ve kuruluşlarla paylaşılmayacaktır. Yapımız içerisinde sadece sipariş esnasında kolay ve hızlı giriş yapmanızı sağlayacak olan bilgiler saklanmaktadır. Sipariş esnasında bizimle paylaştığınız cep telefonu ve mail adresleriniz sadece vermiş olduğunuz siparişlerinizle ilgili bilgilerin size hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamak için kullanılacaktır. Bu bilgilerin doğru ve eksiksiz olması son derece önemlidir vesaire vesaire. Şimdi o zaman bakın arkadaşlar, yani kullanıcıdan nasıl bilgiler istiyorsun sorularına cevap veren bir dava var burada. Biz de bunu kendi uygulamamız için güncelleyelim. Diyelim ki renk bulma uygulamamızın adı uygulaması, renk bulma oyunu.
Siz oyuncularımızdan, siz kullanıcılarımızdan an itibariyle, değil mi? An itibariyle bir bilgi talep etmemektedir. Oyunumuz zaman içinde geliştikçe oyun gereksinimlerine göre sizlerden bazı bilgiler talep edebilir. Bunlar e-mail, şifre vesaire olabilir. Ayrıca siz kullanıcılarımızdan bunu niye seçemiyorum? Cihaz bilgilerinizi toplayabiliriz. Bunu da oyunumuzun sağlıklı çalışması için topluyor olacağız. Topladığımız bilgiler herhangi bir şekilde paylaşılmayacaktır. Ya da şöyle yapalım. Şu anda bizde dursun bu. Başka başka neler de diyebiliriz, ne söyleyebiliriz?
Evet, Winamp. Şöyle birazcık kısalım. Sisteme girdiğiniz tüm bilgilere Sociopix haricinde siz ulaşabilir ve bunları sadece siz değiştirebilirsiniz. Copyright. Şöyle yapalım. Biz de bunu yapalım. Değil mi? Tamamdır. Bizim privacy policy'miz de bu kadar arkadaşlar. Renk bulma. Tüm hakları saklıdır. Tamamdır. Şimdi bu dosyamızı kaydedelim. Play Store Files Privacy Policy diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bu böyle elimizde dursun. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Bakın bu adamlar bunu web adresinde dağıtıyorlar. Tamam mı? Bizim de böyle bir web sitemiz olmalı. Şimdi bizim an itibariyle bir web sitemiz yok. Değil mi? Renk bulmanın sadece bir Play Store'da dağıtacağımız APK'sı elimizde mevcut. Fakat ne yapacağız? Bildiğiniz gibi biz Google'un Firebase ürününü gayet efektif şekilde kullanıyoruz projelerimizde. Şimdi renk bulma için de ne yapalım? Hemen gidelim Google Firebase'de bir uygulama oluşturalım. Onun için hemen ne yapıyoruz? Firebase konsolumuza geliyoruz. Bir proje ekle diyoruz. Projemizi adlandırmakla başlayalım. Renk bulma. Bravo, çok güzel. Renk bulma geldi buraya arkadaşlar. Analytics etkinleştirilsin. Etkinleştir kardeşim. Hesap default account for Firebase. Arkadaşlar bu console.firebase.google.com'a sadece bir Gmail hesabıyla burada hesap açabiliyorsunuz. Bunda adımları basit zaten. console.firebase.google.com'a girerseniz sizi orada hesap açma noktasına yönlendirecektir. Evet, bakın uygulamamız kuruluyor. Şimdi seyredin, size Firebase'de hosting nasıl yapılıyor, bir web sitesi nasıl dağıtılıyor onu inceleyeceğiz beraber. Yani Privacy Policy bize bunları da yaptırıyor. An itibariyle bir web sitemiz olmadığı için. Şimdi arkadaşlar bakın. Firebase uygulamanızı ekleyerek başlayın. Hosting sol tarafta şurada bir hosting paneli var. Bu sizin web sitenizi dağıtmanıza imkan sağlıyor. Hemen geliyoruz buraya. Hosting'e tıklıyoruz.
Güvenli bir küresel içerik yayınlama ağı kullanarak web ve mobil uygulamalarını saniyeler içinde dağıtın. Tamam, dağıtalım abi, hadi. Burada Firebase CLI yükleyin diyor. Komut satırı aracılığıyla. Bunlar bende yüklü arkadaşlar. Web uygulamalar Firebase JavaScript SDK ekleme adımlarında göster. Tamam, göster abicim. Sonraki Firebase Login, Firebase Init. Şimdi bakın, bu komutları ben hemen koşturacağım. Açıyorum projemi. Close folder, şurayı kapatalım. Bizim vade bul stok takip uygulamamız. Renk bulma. Burada açtım. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu renk bulma klasörünün içinde ne vardı? Renk bulma app diye bir klasörümüz vardı, değil mi? Buraya bir klasör daha açacağım ben. Bunun adı da şöyle yapalım. Renk bulma site diyeceğim. Enter diyorum. Sonra şuradan terminalden renk bulma site'a gidiyorum arkadaşlar. Bunun içerisinde Firebase init diyorum. Orada bahsettiği komutlar bunlardı. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada bir Firebase projesi initialize edecek. Yes. Okey abi. Devam et. Firebase'in hangi modülünü burada kullanmak istiyorsun? Biz ne yapacağız? Hosting yapacağız. Enter diyoruz. Use an existing project diyoruz. Uygulamamızın adı ne arkadaşlar? Renk bulma. Bakın burada. Enter diyorum. What do you want to use as your public directory? Public olsun. Public directory'nin ismi ne olsun diyor. Default geçiyorum. Configure as a single page app. Rewrite all URLs to index.html. Evet abi, yönlendir. Bütün sayfalarımızı, URL'lerimi index.html'e yönlendir. Okey. Oho, bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda bir hosting kurmuş durumdayız. Bakın. Ne yapacağız? Şurada sonraki şuraya app nickname, buraya renk bulma app diyelim, bir isim ver diyor. Body etiketimizin altına kaydol. Devam et.
Firebase Deploy. Konsola geç. Ah, bakın orada şeyi kaçırdık. Gerçi burada göreceğiz zaten de. Evet, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şu artık Firebase'in bize sunduğu domain ismi. Bu adreste bizim web sitemiz yayınlanacak. Hemen hızlıca burayı size bugün bitirmek istiyorum. 12 dakika oldu. 15 dakikada inşallah bu işi bitireceğiz. Bakın. Gördüğünüz gibi web sitemiz artık burası. HTTPS şeyli, prefixli ve sayfamız burada hazır. Ama içerik olmadığı için bize bunu default olarak Firebase bunları gösteriyor. Hemen bakın şuradan public'in içindeki index.html'e geliyoruz. Gördüğünüz gibi o bize gösterdiği yer burası. Welcome, you are seeing this page because, because, because bilmem ne. İşte gördüğünüz gibi. Site not found. Why am I seeing this? Şurada, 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 şurada. Error loading Firebase SDK jar root. Hemen arkadaşlar ne yapıyorum? Şu ben body kısmını temizliyorum. Tamam mı? Body kısmını temizliyorum. Çünkü ne yapacağım? Buraya ben hemen privacy policy'mi çakacağım arkadaşlar. Nerede bizim privacy policy'miz? Renk bulma app'in içinde Play Store Files'ın altında privacypolicy.odt. Bunu şeyle açalım. Dosyada privacy policy açıyoruz. Kopyalayalım, buraya yapıştıralım. Dolayısıyla web sayfamızda bir privacy policy'miz olsun. Ne yaptığımızı anlatalım insanlara. Sitemiz, renk bulma site, index.html. Body tag'ın içine hemen bir paragraf tagı açıyorum. İçine yapıştırıyorum. Sonra arkadaşlar terminalde renk bulma site'ın içinde Firebase deploy komutunu çalıştırıyorum. Bu benim index.html'de yaptığım değişikliği direkt web siteme gönderecek.
Evet arkadaşlar, Firebase'e terminalden deploy'umuzu yaptık. Deploy'umuzu yaptıktan sonra sayfamızı tekrar gözden geçiriyoruz. Renkbulma.web.app adresimizde gördüğünüz gibi Firebase'in bize sunduğu hosting adresimizde artık bizim privacy policy'miz yer alıyor. Dolayısıyla bu adresimizi artık privacy policy URL olarak uygulamamızda gösterebiliriz. Google Play Developer Console'da uygulama içeriği alanında gizlilik politikası kısmında Bu adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Ben videoyu çekerken bir hata yaptım. Videonun ikinci kısmında ekran kaydımı düğmeye basmayı unutmuşum. <laughs> Dolayısıyla orada siyah bir ekran, sadece konuşmam geçiyor. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi gizlilik URL'imi de buraya ekledikten sonra yaptığım tek şey sürüm kontrolünden şuradan sürümlere genel bakış değil, pardon, üretimden içerideki mevcut sürümümü kaydet düğmesine bastım. Kaydet düğmesine bastıktan sonra ekranın sağ alt tarafında sürümü incele diye bir düğme çıktı. O düğmeye bastıktan sonra da uygulamanızı üretim kanalına sunmaya devam edin diye bir düğmemiz görünüyor. O düğmeye de bastıktan sonra uygulamamız Play Store'a gönderilmek üzere yola çıktı. Şimdi de uygulamamız arkadaşlar incelemede. Bakın şurada yazıyor. Kanal özeti. Sürüm incelemede. Bu muhtemelen yarın akşama Play Store'da yayınlanmış olacak uygulamamız. Çocuk adam renkleri öğrensin diyoruz o zaman. Ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın. Umarım faydalı olmuştur. Burada da böyle bir sizlerle beraber Play Store'a bir uygulama atmış olduk. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.